Arkadaşlar merhaba. Bugün size direksiyon sınavında geri parkta genelde yapılan genel hatalar nelerdir onları anlatacağım. Mesela şu an aracımız bizim park yönteminde arka kelebek camdan numaralı dubayı görüp durdu. Genelde yapılan hata şu, bakın arkadaşlar. Şimdi siyah boyalı dubayı sol aynada arka kapı kolu hizasında görüp duracağı yerde şu an mesela çok kaçırıyor. Çok kaçırdı. Mesela bu hatayı nasıl düzelteceğiz? Bu hata şöyle düzelir. Kaçırdıktan sonra direksiyonu tam sol yapıp kaybettiği açıyı tekrar kapatana kadar geri geliyor. Bakın geri geliyor. Tekrar kapı kolu hizasına gelince düzeltiyor direksiyonu. Geri geri gelip parkı tamamlamış oluyor. Bak, hatayı düzelttikten sonra da yine iki tekerimiz sarı çizginin üstüne gelip park tamamlanmış oluyor. Hata böyle düzelmiş oluyor.